on dokuzuncu Bölüm Değerlilik Duygusu ve Gurur. İnsanın bu duyguya olan ihtiyacını şöyle anlatabiliriz. Bir hayvanın yaşam bütünlüğünü koruyabilmesi için fiziksel varlığını koruması yeterlidir. Yaralanmaması, hasta olmaması, acıktığı zaman yiyecek bulması gibi. Oysa insanın hayatını devam ettirebilmesi için biyolojik bütünlüğünü yanında psikolojik bütünlüğünün de olması gerekir. İnsan için biyolojik yaralanma gibi psikolojik yaralanma da söz konusudur. Hayattan zevk almak ve mutlu olmak kendimizi ve yaptıklarımızı beğenmeyi gerektirir. İnsan yaptıklarından memnuniyet duymuyorsa kendisiyle barışık değildir. Kendisiyle barışık değilse de psikolojik bütünlüğü yoktur. Sonuçta devamlı mutsuz, huzursuz ve kaygılıdır. Değerlilik ve kişinin yaptığını beğenme duygusu doğru yerde kullanılırsa iyi sonuçlar doğurur. Her insan yaptıklarını başkalarına beğendirmek ve böylece kabul görmek ister. Beğenilme arzusu kendiliğinden kötü bir durum değildir. Mesela bir ressamın sergi açması yaptığı işi başkalarının takdirine sunmak içindir ve bu fikri ve bu fıtri bir eğilimdir. İnsan böylece işe yaradığını, kabul gördüğünü hisseder. Doğru şekilde sergilenen değerlilik duygusu kişiye fayda sağlar ve onu saygın kılar. Fakat haklı olmayan gurur duygusu bir de yanlış yerde sergileniyorsa zararlıdır. Ergenlik döneminde gurur. Gurur duygusu özellikle gençlikte erişkinlerin hayatından çok daha fazla önem arz eder. Ergenler kimliklerini arayıp bulma sürecinde oldukları için kendilerini değerli hissetmek eğilimindedirler. Gençlerin en büyük problemi adam yerine konulmamaktır. Aslında gençlerdeki gurur duygusunun baskın olması kimliklerini oluşturmaları bakımından faydalıdır. Bireysel farklılıklarını kabul ettirebilmeleri için bu gereklidir, yoksa ezilirler. Ergenlerin yetişkinlerde mücadele etmelerinin, yetişkinlerle mücadele etmelerinin bir sebebi de gururdur. Bu davranış bize ergenlikte gururu ön plana çıkarmanın ihtiyaç olduğunu gösterir. Aile büyükleri ergendeki bu duygunun farkına varırlarsa yaptığı iyi şeyleri takdir edip överek çocukta özgüven oluşumunu sağlayıp onun gelişimine katkıda bulunurlar. Ergenlik dönemindeki kişiler sık sık hayali özdeşleşmelere başvururlar. Bir sanatçıyla, liderle ya da markayla özdeşim kurmak onlara geçici bir mutluluk getirir. Genç o anda kendi kendisine yapay bir değerlilik hissi oluşturmakta ve bunun verdiği keyfi yaşamaktadır. Aynı zamanda bu durum onu hakikatten uzaklaştırarak benlik duygusunu zayıflatmaktadır. Gerçek hayata döndüğü zaman hayalle gerçek arasındaki farkı görüp bocalaması da muhtemel durumlardandır.
Gurur aklın önüne geçmemelidir. Gurur hiçbir zaman insan aklının önüne geçmemelidir. Fakat gururun olumsuz yanlarıyla yaşanması onu muhakemiyetin önüne geçirir. Bu durumu açıklamak için halk arasında kifayetsiz muhteris tabiri kullanılır. Bunlar hem yetersiz hem de çok hırslı olan kişilerdir. Gerçekçi olmayan beklentilere ve büyüklük duygularına kapılırlar. Bu da onları burunlarının ucunu dahi göremeyecek hale getirir. Gurur ve başarı ilişkisi. İnsan bir işi başardığında büyüklenme hissine kapılabilir. Bilhassa narsistik duyguları güçlü olan kişiler kendilerini her konuda başarılı olmak zorunda hissederler. Muvaffak olamadıklarında ise akılsız ve yeteneksiz olduklarına inanırlar. Sıradanlaşma korkusu kendilerini kötü hissetmelerine sebep olduğundan psikolojik bütünlükleri bozulur. Bu tip insanlar sürekli büyüklük duygusu taşır. Bunun sonucu olarak da yeteneklerini abartabilirler. Aslında zayıf olan benlik algıları ancak yaptıklarını abartılı biçimde sergiledikleri zaman yükselir. Bu durum özellikle iş adamları ve yöneticilerde bir müddet sonra meslek hastalığına dönüşebilir. C E O'ların hastalığı. Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan bir araştırmada C E O'ların yüzde yirmi beşinin emekli olduktan sonraki bir sene içinde öldükleri tespit edilmiştir. Söz konusu C E O'lar takriben senede on milyon dolar kazanan insanlardır. Çalışanlarıyla aralarına mesafe koymuş, kendilerini adeta yeryüzü tanrısı gibi özel hissetmiş olan bu kişiler emekli olduklarında insanlarla aralarındaki mesafeyi aynen korudukları için birdenbire yalnız kalırlar. Eğer makamlarının verdiği gururla özel hayatlarının gerektirdiği durumları dengeleyebilirlerse emekli olduklarında da mutlu olmayı sürdürebilirler. Ama iş yerindeki duyguyu evlerine ve özel hayatlarına da taşırlarsa emeklilik dönemi onlar için narsistik yaralarına denilen, narsistik yaralanma denilen büyük yıkımın habercisi olur ve sonuçta kendilerini çok değersiz hissederler. Eğer değer verdiğim şey egomdu, o da yok olduğuna göre yaşamasam daha iyi şeklinde düşünebilirler. Gurur eleştiri kaldırmaz. Gururlu kimselerin bir özelliği de eleştiriye tahammülsüz olmalarıdır. Fazla duyarlı oldukları için tenkit edilmeyi aşağılanma gibi hissedebilirler. Kendilerini eleştirenleri ne affeder ne de unuturlar. Onları eleştirme gafletinde bulunanları yanlarında barındırmazlar. Özellikle gururlu liderler yanlarında kendilerini alkışlayan insan isterler. Gururluluk daha çok liderlerin yaşadığı bir hastalıktır. Ancak eleştiriye açık olmayı başaran liderler demokrat olabilir. Bir lider ben demokratım dediği halde eleştiriye kapalıysa o sadece kendisi için demokrattır. Gurur-hırs ilişkisi. Hırs genellikle gurura eşlik eden, onu besleyen bir duygudur.
Kifayetsiz muhterisler çoğunlukla gururludurlar. Çok hırslı bir insan aynı zamanda gurur sahibi değilse narsistik yaralanma yaşar ve depresyona girer. Bu durumu daha çok gururlu kişinin yaşı ilerlemiş zamanlarında görürüz. Bu kişiler ölmeyi tercih edecek hale bile gelebilirler ya da psikolojik bütünlüklerini korunmak, korumak için yansıtma şeklinde savunma mekanizmasını kullanır ve devamlı başkalarını suçlarlar. Kendi eksikliklerini örtmek için kusuru başka insanlara yüklerler. Tıpkı bir çocuğun elindeki tabağı düşürüp kırdığı halde ben kırmadım deyip kedi ya da kardeşini göstererek sorumluluğu başkasının üzerine atması gibi. Bu kişiler bir gruba dahil olurlarsa kendilerine olan güvenleri artar. Mesela etnik narsistler üye oldukları topluluğa sığınarak özgüvenlerini arttırırlar. Böylesi bir amaca yönelik örgütlenmeyi iyi başarırlar. Mütevazi insanlar onlar için potansiyel birer ego parlatıcısıdır. Benliklerini geri plana atan, kuzu gibi davranan kimselerden hoşlanırlar. Gurur bencillik ilişkisi. Narsizm veya bencilliğin iki türü vardır. Biri iyi niyetli narsizmdir. Kişi bencilce hareket ettiğinin farkında değildir ve doğru davrandığını zanneder. Niyeti kötü olmasa da yaptıklarının sonuçlarını değerlendirme esnasında sorun yaşaması onu bu noktaya getirebilir. Eğer narsizmi niyet unsurunu unutarak değerlendirirsek dünyada iyi insan kalmaz. İyi niyetli bir narsistik hatalarını gördüğü, başkalarına zarar verdiğini anladığı zaman hatasını düzeltmeye çalışır. Narsistik insana yaptığı yanlışı anlatmanın en güzel yolu davranışının kendi menfaatine zarar verdiğini söylemektir. Bencilce hareketlerinin her şeyden önce kendisini zedelediğini fark ettiği an bundan vazgeçebilir ve yaptıklarını sorgulamaya başlar. İşte bu sebeple narsistik kişiye hayır demek bencilliğinin ona kaybettirdiklerini anlatmak bakımından önemlidir. Bu arada iyi kararlı ve tutarlı bir çevre içinde yaşayan kimse narsizmini daha kolay sorgulayabilir. Gururlu ve bencil bir insanla evlenen, beraber yaşayan, beraber çalışan kişiler sürekli fedakarlık etmeye devam ederlerse o kişiyi yüceltirler. Ama ona egosuna zarar verecek şekilde yaklaşırlarsa uyuşmazlık ortaya çıkar. Gururlu ve bencil insanların karşısındaki kişilikli olmak gerekir. Bu tip insanlarla beraber yaşayanların muhakkak en baştan tavır koyması, ne istediğini bilmesi, sınırları çizmesi lazımdır. Gururlu insana nasıl davranmak gerekir? Gururlu ve kibirli insanların değer verdikleri en önemli şey egolarıdır. Fakat karşılarındaki insanları kendilerine karşı Kararlı ve ciddi göründüklerinde değişim ihtiyacı hissederler. Bu kimselere açıkça ultimatom vermek gerekir. Zira gururlu insanla mücadele etmek ancak net bir tavır sergilenirse mümkün olabilir. Onları kırmamak için her söylediklerine evet derseniz kendilerini sizi alt etmiş gibi hissederler. İncinmemeleri için yanlışlarına karşın onları korursanız aslında onlara zarar vermiş olursunuz. Gururlu kişileri hata yaptıklarında değiştirebilirsiniz ama bundan önce onların nazarında güçlü olmanız gerekir. Eleştirmediğiniz takdirde övgüyü değil susmayı tercih edebilirsiniz. Gururlu insanlar önem verdikleri kişilerin onayını almak için adeta çırpınırlar. Egolarını parlatmadığınız sürece size kendilerini ispatlamak zorundaymış gibi davranırlar. İlişkileri esnasında daha çok kendi zekalarını gösterme telaşındadırlar. Kendini çok değerli bulan biriyle ilişki kurmak zorundaysanız kararlı ve tutarlı olmanız ilk şarttır. Ne istediğinizi bilmeli, her şeyi açık açık anlatmalı, gerekirse pazarlık yapmalısınız. Ona yaptıracağınız bir işte bunun bedelini peşin olarak anlatmazsanız sonradan incinebilirsiniz. Gururlu insanlar istedikleri her şeyin kendi menfaatlerine olmadığını anlatıp bencil ve kendini beğenmiş tutumlarının benlik değerlerini azalttığını ifade ederseniz bundan etkilenirler. Kibir. Böbürlenme, aşırıya kaçma şeklindeki haksız gurur duygusu kibirdir. Kibri yüksek insanlar menfaatçi olurlar ve bütün ilişkilerini kendi çıkarları için kullanırlar. Hoşlarına giden, onlara katkı sağlayan her şey iyi, gitmeyenler kötüdür. Kendilerini o kadar özel ve üstün görürler ki ancak kendileri gibi üstün ve özel kişiler tarafından anlaşılacaklarını düşünürler. Beni anlayan insan sayısı birkaç kişiyi geçmez diyen kişi ego kabarması yaşıyordur. Kibirli insanların başlıca özellikleri. Kibirli insanlar genellikle akıllı ve yetenekli kimselerdir. Çok çalışırlar, başarılıdırlar, özel yeteneklere sahiptirler ve kabiliyetleri dolayısıyla herkes onlara saygı gösterir. Fakat insanların onlara hürmet etmelerinin sebebi kişilikleri değil, yaptıkları iyi şeylerdir. Başkalarına karşı büyüklenen bu insanların diğer bir özellikleri de empati yoksunluğudur. Başkalarının ne hissettiğini, neye ihtiyaç duyduğunu anlayamazlar. Zaten buna önem de vermezler. Onlar için varsa yoksa kendi egolarıdır. En büyük amaçları benliklerini parlatmaktır. Her yerde ünlü kişileri etiketlediklerini anlatırlar. Böyle söyleyerek kendilerini başkalarının gözünde büyüttüklerini düşünürler. Ayrıca kendilerini övmekten hiç utanmazlar. Mesela dinleyici konumunda oldukları bir toplantıda çok şey bildiklerini ispat etmek için öyle çok soru sorar ve konuşurlar ki insanları kendilerinden bıktırırlar. Alış, alkışlanmaktan müthiş zevk alırlar. Kibirli kişilere uzaktan baktığınızda etkileyici ve çekici olduklarını düşünürsünüz. Ama yakın olduğunuz zaman bencillikleri yüzünden onlardan nefret edersiniz.
Kendini beğenmiş insanlar reddedilmeye karşı çok duyarlıdırlar. Karşı tarafta en ufak bir hayranlık duygusu uyandırdıklarında artık o kişiyi ikinci sınıf insan gibi görürler. Eleştiriyi aşağılanma ve reddedilme olarak algıladıkları için kolaylıkla incinebilirler. Benliği zayıf, ümit duygusu az olan kişilerin büyüklenme ihtiyacı vardır. Psikolojik bütünlüklerini korumak için ne kadar değerli olduklarını hissetmeleri gerekir. Benliği zayıf ve ümidi az olan kişi ya benliğini geliştirir, ya ümidini arttırır ya da gururlu davranır. Umudunu yitirdiğinde gelecekle ilgili olumlu algılama yapamadığı için psikolojik bütünlüğünü koruması ancak egosunu şişirmesiyle mümkün olur. on dokuzuncu bölümün sonu.